Merhaba, ben dolar mağduru bir adamım. Ev alma komşu al atasözü artık dolar borcu alma düşman al olarak değişmeli. Ya biri bu duruma bir el atsın ya. Vay billurlarını ağzımda gevelediğimin abisi la. Abim ne yapıyorsun ya?
Hayırdır amir, yine neyin peşindesin lan?
Abi birazdan manitamla buluşmam lazım da bana beş yüz T L lazım. Bak yarın maaşım yatıyor, paran yarın hesabında abi.
Amir bende Türk parası yok kardeşim, dolar var.
E tamam abi, dolar da olur, bana bir yüz dolar ateşle abi.
Yarın bak sıkıntı olursa vermem.
La abi hayırdır la, ben yüz dolar ödemeyecek kadar adam değil miyim la? yüz dolar dediğin bir Rus parası la.
Al.
Abi biz Antalya'da çok verdik onu ya. Abim cansın, sağ olasın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi bana bir yüz dolar verir misin ya?
Sana yüz dolar veririm. üç, dört, beş, altı, yedi yüz. yedi yüz on beş olmuş, dolar artmış. Bir on beş lira daha vermen lazım.
Ya abi ben daha dün yedi yüz T L aldım ya. Bu ne ya? Işık hızıyla mı yükseliyor bu?
Oğlum hatta al, yirmi oldu. Biraz daha konuşursan yirmi beş olacak.
Oha. Tamam abi, ben üstünü hemen tamamlayayım abi ya, dur. Lan ben...
Sen çıkarana kadar durmuyor ki, yetmiş oldu. Aa, sekiz yüz oldu.
Tamam abi sen beni bekle. Ben bankamatiğe hemen gidip hemen geliyorum abi.
Acele durmuyor. Geldin mi?
Tamam abi. Yetti mi abi? Tamam değil mi abi?
İyi de senin bu parayla ancak yirmi beş dolar alınıyor.
Nasıl ya abi?
Abi durmuyor, artıyor. Ben ne yapayım?
yirmi beş dolar mı?
Evet.
doksan üç model morbet jantlı Şahin kullanan adamım ben. Ben doların hızına nasıl yetişeyim ki? Bana biri bunu bir anlatsın yani. A T M'den para çekip kuyumcuya gidene kadar borcum iki katına çıkıyor. Git gel bu kadar pahalı olmamalı. O gün aldığın dolar döner bir tarafına kaçar demişlerdi. Dinlememiştim. Evi sattım, arabayı sattım, maaşı da bastım. Bizim kaynanayı da zengin bir kocaya sattım. Gene ödeyemedim ya. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum ki. <laughs> Ulan dolar Allah senin bin kere belanı versin. <laughs>